Hayber Kalesi'ndeki Yahudiler, Müslümanlara karşı Mekkeli müşrikler ile ittifak kurmuş ve Mekke-Şam ticaret yolunun güvenliğini bozmuşlardı. Hazreti Muhammed bu tehlikeyi ortadan kaldırmak için 629 yılında 1600 kişilik ordusuyla yaklaşık 10.000 kişilik Hayber Kalesi'ni kuşattı. Hazreti Muhammed, Hayber Kalesi'nin kapısını açması için Hazreti Ali'yi görevlendirmiş ve bizzat kendisi Hazreti Ali'nin zırhını giydirmişti. Kale kapısının önüne gelen Hazreti Ali, Yahudilerin en güçlü savaşçıları olan Haris, Amir ve Merhab'ı öldürdükten sonra kale kapısını tek başına sökerek kalenin fethedilmesini sağlamıştır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.